Kameralara takılma. Bir tek ben izleyebiliyorum kayıtları. Rahat ol. Hadi.
Memduh Bey, evde misiniz?
Allah kahretsin, babam kaçmış gene. Of abla ya.
Bırak da gideyim bak, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Seni ele vermeyeceğim. Bırak gideyim.
Kes sesini. O doktora gideceksin.
Han, sen misin oğlum?
Baba.
Naci mi o? O zibidi şimdi de postacı kılığına mı girmiş?
Baba tamam, hadi sen yukarı çık lütfen.
Safiye'ye mektup bırakacak aklı sıra. Tut Han tut, hiçbir yere kaçmasın.
Baba tamam, hadi sen eve çık. Ben halledeceğim. Hadi ne olur.
Olmaz. Bu sefer dersini alması lazım artık.
Bana bak, son kez uyarıyorum. Bas git, vallahi polis çağırırım ha.
Ay çağır be. Vallahi çağır. Bana da aksiyon olur.
İyice çek kulağını. Yoksa polise gideceğim artık.
Ne oluyor be, kime bağırıyor?
Baba! Baba!
Çekil şuradan, çekil.
Git, git çabuk getir babanı. Han duyarsa çok sinirlenir bak.
Çekil.
Ay hadi git getir babanı çabuk.
Baba ne oluyor? Kime bağırıyordun sen? Fosile mi?
Ne fosili kızım? Naci denen serseri gelmiş. Sana mektup bırakıyordu, Han yakaladı. Gösterir şimdi gününü ona.
Abla! Abla!
Naci. Kim var orada? Kim o? Han?
Benim abla. Babam evden kaçmıştı da onu gönderdim. Bakınıyorum buralarda. Geldi değil mi?
Geldi. Geldi o. Başka kimse yok muydu burada?
Safiye.
Baba sana mı bağırıyordu?
Kime olacak ki başka? Kafası gitmiş yine belli ki. Kaçmış evden yine. Siz de gene durduramamışsınız. Hadi git sen ilgilen onunla bir bak hadi.
Naci geldi dedi. Han'ın yanında dedi.
Sen de inandın ona öyle mi?
Yok yani.
Abla, üzgünüm ama Naci yok. Olsa da beraber takılmayız herhalde değil mi? Hadi. Hadi abla.
Tamam.
Naci.